Mindfulness meditasyonuna hoş geldiniz. Türkçe'ye bilinçli farkındalık olarak çevrilen mindfulness, yargılama içerisine girmeden veya geçmişle geleceği irdelemeden duygu, düşünce ve olayları nazik bir dikkat ve odaklanma ile izleyebilme becerisidir. Bu meditasyonda şimdinin, yani anın tamamen farkında olduğunuz o noktayı bulmaya dikkatimizi yönlendireceğiz. Kendinize rahatsız edilmeyeceğiniz bir yer ve zaman ayırdığınızdan emin olun. Oturun veya isterseniz uzanabilirsiniz de. Gözlerinizi kapatın ve bedeninizin mümkün olduğunca rahatlamasına izin verin. Bu noktada aklınıza düşünceler gelip gitmeye başlayacaktır. Bunları sanki uzaktan izliyormuş gibi sadece gözlemleyin. Dikkatinizi nefesinize yönlendirin. Özellikle iki nefes arasındaki boşluk anına. Burnunuzdan dörde kadar sayarak nefes alın ve altıya kadar sayarak nefesinizi verin. Bir kez daha tekrarlayalım. Burnunuzdan dörde kadar sayarak nefes alın ve altıya kadar sayarak nefesinizi verin. Ve normal nefes ritminize dönün. Nefesinizi zorlamayın. Sadece en güzel şekilde nefes alıp verdiğinizden emin olun.
Nefes alma ve nefes verme arasındaki o boşluk anına odaklanırken düşünceler araya girerse onları sizden ayrı renkli balonlar olarak görün ve bırakın gitsinler. Düşüncelerinizi uçan balonlara dönüştürün ve bırakın uçup gitsinler. Anda ve şimdi de varlığınızı hissedin. Düşünceleriniz tarafından kontrol edilmiyorsunuz. Onları basite alın. Sadece düşünce. Sizden çıkıyorlar ama sizin sahibiniz değiller. Onları kontrol edebilirsiniz. Bu gerçeği kabul edin ve gitmelerine izin verin. Akışa teslim olabilmek için şimdi dikkatinizi kan dolaşımınızın ritmini fark etmeye yönlendirin. Her bir damarınızda akmakta olan kan akışını. Nefesinizin ritmini fark edin. Nefesinizin ritmiyle birlikte göğüs kafesinizin ve mide boşluğunuzun nasıl hareket ettiğini gözlemleyin.
Teninizi sarmakta olan kıyafetlerinizin dokusunu ve size hissettirdiklerini fark edin. Oturduğunuz ya da uzanmakta olduğunuz yüzeyi hissedin ve vücudunuz bu yüzeye nasıl baskı yapıyor olduğunu fark edin. Koklayabileceğiniz her bir kokunun farkında olun veya görebileceğiniz renklerin. Duyduğunuz seslerdeki ayrıntıları fark edin ya da sessizliği fark edin. Bulunduğunuz mekanın ısısını fark edin, hissedin. Sadece olma halinde birkaç dakika geçirin.
İçinizde ve etrafınızda olan her şeyin farkında olmak, an be an. İşte mindful olmak, farkındalığınızı bilinçli bir şekilde ana yönlendirebilmek tam bu. Şimdi günlük hayatınıza dönmeye hazırlanıyorsunuz. Derin bir nefes alın ve verin. Yavaşça gözlerinizi açın ve günlük hayatınıza devam edin. Ne zaman yenilenmeye ihtiyaç duyarsanız bu mindfulness kılavuzuna geri dönüp kullanabilirsiniz. Ne zaman isterseniz. Hoşça kalın.